Birileri istemedi gülmemi. En sonunda hedef seçtin sinemi. Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? En sonunda hedef seçtin sinemi. Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Yüreğimden vurulmayı ben mi istedim?
Ali abicim, teşekkür ederiz.
Biraz acele oldu ama.
Sağ olasın. Evet. <clears throat> Tabii ki, tabii ki. Bu türküyü göndermek istediğin yer var mı?
Göndermek istediğimiz Afşin'e göndereyim yine. Dönüyoruz onun memleketimiz ne kadar olsa da memleket tabii işte vatandır.
Memleketimiz. Evet. Memleket çok tatlı değil mi abicim? Şimdi memleket deyince tabii ki bana diyorlar ya Sarıgüzel'e ne kadar türkü gönderiyor. <laughs> Ya benim memleketim orası ya. Ben oradan vazgeçebilir miyim?
Evet, evet doğrudur.
Sarıgüzel benim köyüm, doğduğum, büyüdüğüm köyümüz. Ben köyümü de çok seviyorum. Bütün köyleri çok seviyorum daha doğrusu.
Aynı zamanda da Maraş'ta
Evet.
bulunan bacıma, Aydın'da, İzmir'de bulunan kardeşlerime ve yeğenlerime gönderin bu türküyü de.
Evet, ben de buradan Yeşilyöre kasabası.